Arkadaşlar bu dersimizde oksijenli solunumu görüyoruz. Aerobik solunum. Tanımına bakalım. Canlı hücrelerde karbonhidratlar, yağ ve proteinlerin oksijen kullanılarak parçalanması ve ATP sentezi olayıdır. Karbonhidratlar monosakkaritler, proteinler amino asitler, yağlar yağ asitlerine ve gliserole dönüşür ve solunum tepkimelerine katılırlar. Solunum besinlerde depolanmış enerji açığa çıkarır. Çünkü glikoz bileşenlerine tam olarak parçalanmaz. Oksijenli solunum 3 ana basamakta incelenir, gerçekleşir. Onlara bakıyoruz. 1. Glikoz evresi sitoplazmada. 2. Krebs devri mitokondrinin matriksinde. 3. Oksidatif fosforilasyon evresi mitokondrinin kristasında gerçekleşir. Glikoz evresine baktığımız zaman fermentasyonun başlangıç reaksiyonu aynıdır. Kemosentetik birkaç bakteri türü ve virüsler hariç bütün canlı hücrelerde gerçekleşir. Glikozun ilk evresi dediğimiz gibi fermentasyon aynıydı. Gene glikoz 6 karbonlu glikoz fosfatla başlıyor. 2 tane ATP veriyor ve ADP'ye dönüşüyor ve tekrar ATP verip ADP'ye dönüşüp fruktoz fosfatla oluyor. Daha sonra 3 karbonlu 2 fosfatlı 2 ayrı fosfogliseraldehite dönüşüyor. Ve daha sonra 2 ATP artı 2 fosfat alarak bundan 2 ATP'ye dönüşüyor. Krebs evresine baktığımızda ise fermentasyondan gelen 2 ve 3 karbonlu 2 tane piruvik asit görüyoruz. Bu iki piruvik asit 2 tane karbondioksit ve 4 tane H verdikten sonra 2 karbonlu asetil CoA'ya dönüşüyor. 2 mol karbondioksit ve 2 tane H ayrılıyor demiştik ve aktif asetik asit oluştu. Bu koenzim A tarafından tutularak asetil CoA oluşur. Böylelikle Krebs devresi başlamış olur. 4 karbonlu oksaloasetik asit birleşir, 6 karbonlu sitrik asiti oluşturur. 6 karbonlu sitrik asitten 4H ve 2 karbondioksitin ayrılmasıyla 5 karbonlu ketoglutarik asit, bundan da 4H ve 2 karbondioksitin ayrılması sonucu 4 karbonlu süksinik asit oluşmaktadır. Bu 4 karbonlu süksinik asit 4 karbonlu fumarik asit birleşiğine çevirir, 2 ATP sentezlenir. Fumarik asitten malik asite çevirirken 4H daha serbest kalır. Malik asitten hidrojen verilmesiyle reaksiyon başa döner ve buna Krebs çemberi denir. Sonucunda 2 ATP ve 2 karbondioksit açığa çıkar. Ayrıca 8 tane H atomu serbest kalarak ETS'ye katılır.
ETS'ye baktığımız zaman ise NAD'nin FAD, koenzim Q, sitokrom B, sitokrom A ve oksijen şeklinde dizilen elektron yakalayıcı elemanlardan meydana gelir. Bu diziliş sırası moleküllerin elektron karşı gösterdikleri çekim kuvvetlerinin sıralanmasıdır. Şimdi denkleme bakıyoruz. İki tane hidrojen atomu elektron taşıma sisteminde NAD ile taşınmaya başlarsa 3 ATP, 2 FAD ile taşınmaya başlarsa 2 ATP elde edilir. Burada ATP sentezi oksitlenme ve redüklenme reaksiyonlarıyla sağlanır. Bu devreye oksidatif fosforilasyon diyoruz. Ancak her elektron aktarımında ATP oluşması açığa çıkan enerji miktarının belirli bir değeri aşması gerekir. Enerjinin yaklaşık %60'ı kadar ise ortama verilir. Bu canlının vücut ısısında zaten mevcuttur. Evet arkadaşlar, şimdi iki önemli soruya bakıyoruz. Sorumuz canlılarda biyokimyasal olaylardan hangileri kontrol eden genler hem oksijenli hem de oksijensiz solunum yapan canlıların tümünde bulunur. Baktığımız zaman asetil-CoA'dan sitrik asite ve sitrik asitten oksaloasitik asite. Bu iki seçeneğimiz neydi? Krebs çemberinde mevcuttu. C'ye baktığımızda piruvattan asetik asite. Gene bu neydi? Krebs çemberine geçişte mevcuttu. Dolayısıyla bunda ne olamaz? Hem oksijenli hem oksijensiz solunum olamaz. Çünkü zaten oksijenli solunuma başlamış durumda. Bakıyoruz glikozdan piruvata. İşte bu fermentasyondur ve hem oksijenli hem oksijensiz solunumun başlayıp piruvatın da gene Krebs çemberine dönerken oksijenle devam ettiği reaksiyon budur. Yani cevap bu. İkinci sorumuza baktığımızda ise canlılarda Krebs çemberi, glikoz evresi ve fotosentez reaksiyonlarının hangileri glikoz molekülüyle başlardır? Yine bu soruda önemli bir sorudur sınav için. Çözümüne baktığımızda ise Krebs çemberi piruvatın asetil CoA'ya dönüşümüyle başlar. Fotosentezin başlaması ışık, su ve karbondioksit ve klorofilin varlığında gerçekleşir. Glikoz glikozla başlar. Fotosentezde ise glikoz son üründür. Dolayısıyla cevabımız glikozdur.